Oo, bakalım. Hoppa. Of, çok iyi çıktı be.
Let's go.
Herkese selamünaleyküm İnternet yeni videodan hepinize merhaba. Bugün sizlerle Wolfteam Latin serverında oynayacağız arkadaşlar. Sniper, sniper yani sniper oynayacağım genelde ama size bir sürprizim var arkadaşlar. Uçan mapta oynayacağız. Yani karakterlerin uçtuğu mapta. Çok kişi tanıttı. Ben de bir gireyim dedim. Yeni yükledim. Eskiden bir hesabım vardı. Denedim, doğru çıktı şifresi. Yani hala duruyormuş hesabım. O yüzden girdim hesabıma. O yüzden rütbem filan şekildir yani. <laughs> Biraz da sesim kısık arkadaşlar. Kusura bakmayın, biraz rahatsızım. Ulan ready bana atıyorum sen. Arkadaşlar böyle uçuyor. Bayağı bildiğimiz uçuyoruz yani. Bastım mı anda orada birini de gördüm. Ulan almadan ben onu alayım diyecektim de çok laksın be güzel kardeşim ya. Kaç ulan kaç, o beni anda. Sen de öl bakalım. Senin silahını alalım yalnız. Oo, bayağı erken bitti ya. İnşallah şey yapmazlar bu sefer. Şu silah bende kalsın ya. Silahım yok, ezeyim ben. Şu andaki iyi gidiyor. Davet etsek biraz aslında iyi olur da. Olsun. Stut oynayacağım arkadaşlar. Uçuyoruz, güzel vuruluyor Stut'ta da burada. Sevdim yani. Ama öldük gördüğünüz gibi. elli yedi canı kaldı arkadaşımızın da. Güzel kardeşimiz bizim. Ama bana illa bunu aldırtacaksın yani. Almak istemiyordum ama. Oh, senin lagını. Keseceğim. Gel lan buraya. Lan on beş can. Sen benimsin. Çizme uğruna verdik ya bak. Bir yer boş ya. Bir tane adam aldı, sevindi. Ama gel buraya, kaçarın olamaz senin. Sen git hemen, hemen git. S L'yi almayayım ya. Bu da güzel silah. Aha, buraya da çıkılıyormuş. Yok artık. Buradan da oraya çıkılır mı? He vallahi çıkıldı. Hem de çıkıldı vallahi. Bomba mı yok? Aha, onu da öldürdük. Dörtlü combo. Aha, Türk kardeşimiz geldi. Aleykümselam kardeşim benim.
O da gitti. Mermimiz de az kaldı. Diğer lavuk nerede ya? Onu ben vurmadım mı? Ulan nereden sıktığını göremedim. Beyler bayağı bir zevkli oyun yani. Uçuyorsun kaçıyorsun. Türk serverına da gelecek diyorlar ama bakalım ne zaman gelecek. Karşı takımda bir kişi kaldı bu arada. İyice Türkler anasını ağlatıyor ortalığın. Ulan bu canım vatanım şey mi lan? Mehmet sen misin? Dur bakayım. Yazalım bakalım. Türk dayanışması yapalım birbirimize. Bakalım bakalım. Lan bizim adam zan. Bizim karşı takım zannettim onu. Oo, bizim adamlar long palm. Oo, bitiriyor işi ya. Benim uğraşmama bile gerek yok. Burası bitti. Ulan onu da alayım artık değil mi yani? Yazıklar olsun alamaz. Ha, buradan çıkamıyoruz. Şu an çok üzüldüm. Aşırı derecede üzülmüş, üzülmüş bulunmaktayım. Yani o yüzden ben bu adamı vururum. iki sıfır. üç oldu. Bakalım tek kişiyi adam falafoş ettik ya. Üzülüyorum böyle olunca da, biliyor musunuz beyler? Adam tek başına idare etmeye çalışıyor. İyi üç kazanma yapmışım zaten arkadaşlar. Eğer arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.